Evet, yeni logolar, yeni bir bölüm. Buyur başla bakalım.
Evet, alayım ilk logomu. Los Angeles Galaxy.
Doğru.
Kolay geldi bana.
Şimdi bize Mısır ikinci liginden bir takım geliyor. İzle bak.
Logonu gönderiyorum abi.
O değilse başka bir şey değildir. Kasımpaşa.
Doğru.
Hızlı başladık hocam. Hemen alalım ikinci logoyu. Bu biraz düşündürdü. Bence bir Hollanda takımı bu. Ama hangi Hollanda takımı? Bir test edeceğim ama değil. N A C Breda diyorum.
Yanlış.
Doğruyu düşünüp yanlışı nasıl yaptığını çok merak ediyorum. Vitesse. Yani gördüğüm anda dedim Orhan bunu tek atar. Nak bira dayı niye gidiyorsun? <laughs> Kalbinin sesini dinlesene be adam. Sadece aşkta dinliyorsun kalbinin sesini.
Onda da kazandık hocam.
Yeni logoyu gönderiyorum abi.
İspanyol takımı.
Bir yandan çok kolay gibi görünüyor ama bir yandan da hiç kolay değil gibi görünüyor.
Ya çok kolay ya. Real Zaragoza. Değil.
Yani benim de aklıma Valladolid geldi ama
O, o o zaman. Doğru, benim aklıma o gelmemişti. Ben diğer dört takımı düşündüm. Bence onu söyle. O. Mor çünkü onların rengi.
evet, yani renkten ötürü ben Valladolid diyorum.
Doğru.
Ya Real'leri düşündüm. Oviedo değil. Mallorca değil. Mesela Valladolid gelse kesin Valladolid derdim.
iki iki setler kırıldı.
Aynen, sende sıra.
Yeni logoyu gönderiyorum.
Canım logom benim, gel bakalım. Bu sanıyorum ki çam ağacı da barındıran bir logo. O yüzden Ümraniye Spor diyorum.
Doğru.
Seneye Süper Lig'e çıkarlar büyük ihtimalle. Bütün Ümraniye'ye de selam olsun.
Logonu gönderiyorum abi.
Yani bilmiyorum ama aklıma iki takım geldi. Ben birini söyleyeceğim. Olmayabilir, yapacak bir şey yok. Fortuna Sittard değil mi?
Ben söylüyorum tahminimi. Ado Den Haag.
Ben nereden bileyim Ado Den Haag'ı ya. Bu arada şöyle bir şey de var. Şimdi onu da atlamayayım. Sana Ümraniye çıktı, bana Ado Den Haag çıktı. Yani bu nasıl bir denge? Ya burada Allah aşkına yorumlara bırakıyorum burada ben kanaati. Yani biraz tartı teraziye bakalım. Burada logolarda bana bir komplo uygulanıyor gibi hissediyorum.
Son logo hızlı olan kazanacak biliyorsunuz. Gönderiyorum.
Juventus mu?
Siena.
Doğru.
Ya bu logo ikimiz için de Juventus. Bir kere Siena değil. Ben Juventus demesem Siena demezdin.
Ben de bir kafada Juventus canlandı ilk. <laughs> Sen Juventus deyince ben de Siena'ya yapıştırdım.
Ben Ben söylemesem sen de Juventus derdin bunu.
Ben Juventus deseydim sen de Siena derdin.
Ben de Siena derdim. <laughs> Biraz da nostalji logo yapın kardeşim.
Evet, aslında güzel olur bu ya. Eski logolar aynen öyle.
Eski logoları koyun. Juventus'un bu logosu mükemmeldi. Mesela millet diyor ki yenisine alıştık falan. Ben kabul etmiyorum abi. Juventus'un eski logosu mükemmel bir logo.
Bu logo çok hayatımıza sirayet etti. O yüzden hala atamıyoruz aklımızdan.
Ya ben Juventus'un şu logolu yüzden fazla maçını izlemişimdir. Yeni logosunda yüz maçı izlememişimdir mesela. Nedved'ler, Del Piero'lar, of of of. Hocam tebrik ederim.
Sağ ol hocam, ben tebrik ederim.
Son logo güzel oldu ama ondan önceki logolara karşı bir sistemim var. Ben burada yorumlara bırakıyorum. Halkımız hakkaniyetli bir seçim yapacaktır. Bu arada bildiğiniz gibi tam on kişiye F C yirmi altı hediye ediyoruz. Profildeki sabit gönderiden detaylara ulaşabilirsiniz diyelim.
Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.